Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda sizlere tavan ve taban olan hisselerin videosunu çekeceğiz. Çünkü 3-4 tane takipçimiz var. Sürekli her videonun altına şu yorumu yapıyorlar. Lütfen tavan ve taban olan hisselerin videosunu çekin diye. Borsada şöyle baktığımızda BIST 10.000 puanın üzerinde kapattı. 10.025 puan. Özellikle faiz indirim beklentisinden bir gün önce ve sonraki iki günde Perşembe ve Cuma günde de çok iyi bir rally gördük. Gerçekten 10.000 puanın üzerine altına geri çekilmiş. 9500'lere kadar geldikten sonra hızlı bir şekilde 10.000 puanın üzerine attık. Faiz indirimi döngüsü başladı ama Ocak ve Şubat'ta Merkez Bankası toplantısı yok. Onu da söyleyelim. Yani Ocak ve Şubat'ta bir faiz indirimi beklemeyelim. 250 baz puan şimdilik bizi 2 ay bu şekilde götürecek. Yani aslında Merkez Bankası da burada sürekli faiz indiriminin konuşulmasını da istemiyor. Onu da söyleyelim. Şimdi gelelim yükselen hisselere bir bakalım. Alves Kablo Cuma günü 1.873.000 lot tavanda kapattı. Aslında burada lot miktarı 700 bin lottu karanlık odada. Sonrasında yükseldi. Tavana emir yazıldı. Cuma günü atmış olduğu 3 tane kap haberi var. Onun da etkisi. Şöyle baktığımızda kapın bir tanesi Gold bayileriyle anlaşma 197 milyon TL. Diğeri Emlak Konut TOKİ ve Emlak Konut projeleri için 106 milyon liralık bir kap haberi. Diğeri ise Ankara merkezli enerji nakil hatları müteahhiti olan bir firma ile 505 milyon TL'lik 3 tane haber var. Şöyle kabaca toplayacaksak 500, 610 milyon, 200 milyon da 810 milyon, yani 805 milyon civarında oldukça iyi bir kap haberi Alves Kablo için. Kim almış? Bankof almış 700 bin lot. Vakıfta 220 bin lot satmış. Derim 154 bin lot var tavanda. 34.42'ye kadar 370 bin lot alış yazılmış. Bankof 250 bin lot alırken İş Bankası 150 bin lot satmış burada. Ak Enerji 20 milyon, yaklaşık 21 milyon lot var tavanda. 12.14'e kadar 21.8 milyon alış yazılmış. Şeker 1.6 milyon almış. Bankof 1.4 almış. Garanti 2.2 milyon satmış. Park Madencilik 1 milyon 67 bin lot var tavanda. 21.16'ya kadar 1.6 milyon alış yazılmış. A1 355 bin lot alırken Bankof 350 bin lot almış. İş Bankası 206 bin lot satmış. Makine takım 600 bin lot var tavanda. 7.20'ye kadar 1.8 milyon alış yazılmış. A1 Kapital 937 bin lot alırken Akbank 550 bin lot, Bankof'ta 290 bin lot satmış. Kent 546 lot var tavanda. Ziraat almış 2300 lot. İş Bankası 3000 lot satmış.
Euro Holding 2.4 milyon lot alıcılı, 868 bin lot satıcılı. Akbank 430 bin lot almış. Garanti 190 bin lot satmış. Flap Kongre bakalım 590 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcılı. Info 1.5 milyon almış. Garanti 1.3 milyon satmış. Türkiye Sigorta 8.7 milyon lot alıcılı, 2.7 milyon lot satıcılı. Ziraat 6.2 milyon alırken Garanti 3.2 satmış. Dataget Bilgisayar de 82 bin lot alıcılı, 40 bin lot satıcılı. Bankof 52 bin lot alırken Yapı Kredi 19 bin lot satmış. Diriliş Tekstil 150 bin lot alıcılı, 140 bin lot satıcılı. Garanti 49 bin lot almış. A1 Kapital 22 bin lot satmış burada. Kızılbük Gayrimenkul 850 bin lot alıcılı, 714 bin lot satıcılı. Colendi 1,5 milyon lot alırken Yapı Kredi 590 bin lot satmış burada. Lila kağıda bakalım. Lila kağıt 1.1 milyon lot alıcılı, 906 bin lot satıcılı. Bankof 490 bin lot almış. İş Bankası 260 bin lot satmış. Düşenlere bakalım. BMS Metal taban yapmış. Tabanda 2.6 milyon lot var. İş Bankası 670 bin lot almış. Bankof 1 milyon lot satmış. Sanifom süngerleri bunlar 65 bin lot alıcılı, 260 bin lot satıcılı. A1 217 bin lot almış. TEP 395 bin lot satmış. Durukan şekerleme 300 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Vakıf 390 bin lot almış. Banko 1.2 milyon lot satmış. Emin İş Ambalaj 5.3 5300 lot alıcılı, 7500 lot satıcılı. Evet. Şöyle tavan ve taban yapan hisseleri size sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.